Selamun aleyküm arkadaşlar. Hayırlı sabahlar, hayırlı işler. YouTube kanalımızın e, kuruluş yıl dönümüymüş bugün. Tüm abone, değerli takipçilerimizden hepinizden Allah razı olsun güzel abilerim. İyi ki de varsınız. Desteklerinizi sonsuz verdiğiniz için hepinizden Allah razı olsun. Bugün bir video çekme kararı aldım. Ee, çok e, güzel yorumlar geliyor. Hepinizden Allah razı olsun. Arkadaşlar biz çoğu bir gruba sponsoruz arkadaşlar. Hepsinden de Allah razı olsun. Özellikle son e, gruptan ayrılma sebebim e, yine tekrardan araya gireceğiz. Opel Astra J Team ara verdik bir iki ay. İnşallah e, durumumuz iyi olunca sponsorluğumuza devam edeceğiz arkadaşlar. Bütün grupları seviyoruz. Hepinizden Allah razı olsun. Burada amacımız insanlara e, şey yapmak, yani göstermek, bilgi sahibi olmak. Bir de şunu demek istiyorum. Biz hangi araçları yapıyorsunuz diye yorumlara yazmışsınız arkadaşlar. Örnek verim doksan yedi model, iki bin Vectra C, bunlara biz bakmıyoruz. Niye bakmadığımızı söyleyeyim. Arkadaşımız geliyor. Çünkü onun ekipmanı yok, arıza tespiti yok. Bizdeki yeni teknoloji araçların bütün takımları var, sensörü var. Elimizden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışıyoruz. Yönlendirme yapıyoruz. Hatta abi çayımızı içer misin? Böyle iyi şeyle söylüyoruz. Yani hayırlısı olsun. Ee, biz insanlara tabii ki hizmet veriyoruz. Tabii ki elimizden geldiği kadar insanlara bir şeyler göstermek istiyoruz. Burada son günlerde YouTube kanalına yönlendiğimiz için bazı insanlar, bazı kendini bilmez insanlar abuk subuk yazıyor. Bizim umurumuzda değil. Ne yaparlarsa yapsınlar, bizde durmak yok. Devam arkadaşlar. Tüm grupların bizde önemleri vardır. Hepsinden de Allah razı olsun. Biz bir şeylere var olduysak Allah-u Teala'nın izniyle var olduk. Tabii ki rızkı veren Allah'tır. Rabbime sonsuz şükürler olsun. Biz çalışarak, bileğimizin hakkıyla, insanları kandırmayarak biz bu hale geldik. Bizi seven insanlar da var, sevmeyen insanlar da var. Elimizden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışıyoruz. Amacım bir insanı bir işini yaptın mı, nasıl yaptın, nasıl gösterdin? Buna bakmak lazım. Bunun önemini göstermek lazım. Yine söylüyorum, her videomda söylüyorum. Biz garip bir işletmeyiz arkadaşlar.
İki tane elemanım var. Ben yapıyorum işi. İşleri yapınca da e, yoğunluk oluyor. Randevulu araçlar olan adam geliyor bakıyor işte. Ya bunlardan artık çok sıkıldım arkadaşlar. Yok işte benim arabama bakmadın. Ya bir de insanlar şey yapmış yani. Şöyle söyleyeyim. Bana araç gelenin çoğu, çoğu yerde yıpranmış yani, adam artık korkuyor, ne yapacağını bilmiyor. Bize yapmıyoruz abi deyince bize saldırıyor. Git yap, yaptırmadığın adama götür söyle kardeşim. Ya arabanı kurcalamışlar, tesisatı mahvetmişler, her tarafı oynamışlar. Ben onu düzeltene kadar iki tane araba yapsam yine iyi. Ha diyeceksiniz ki usta senin işin değil mi düzeltmek? Tabii ki işim ama bazı işler de var, olmayan bir işler var. O olmayan işlerde işte böyle arkadaşlarımız mağdur oluyor. Bilen kişiye yaptırın arkadaşlar. Bana getirin demiyorum illa. Adam işini yaptıysa arkanda durun kardeşim. O adama ders verin. O adama ders verin ki bir daha hatasını yapmasın. Yani burada gelmiş işte ya sen bunu yapıyorsun. Ya kardeşim işine sahip çık. İşine doğru yap. Buradan tüm tamirci arkadaşlarıma da selam olsun. Hepinizden Allah razı olsun. Var olun. Sabah sabah e, biraz kafanızı şişirdim ama yapacak bir şey yok. Hepinizden Allah razı olsun. Hepinizi seviyorum. Allah'a emanet olun.